Kızlar nakaratta bana eşlik edin. Hadi başlayalım. Güvendiğim dağlara kar ağzıma. Hadi kızlar. Yarınları bugünden. Bu kadar mı kızlar? Ağzıma çalınan ballara. Yarınları bugünden tanırım. Katılın baylar. Bu yüzden. Oo, oo, oo. Hayatın gücü onunkinin hep üstü. Bu nedenle küstü. Saçlarımın masalı gibi siyahtan beyaza döndü. Çekilirken umutlarımın önüne sürdü. İçim sürgün. Çünkü herkes özgür. Yalnız yalnızın halinden anlar yalnız. Cılız ağacın tenine balta değdi. Kaldıramadı bunu görmeyi. Kaydı gitti yıldız. Yıllar altın çalan hırsız. Yaşamak çırpınmaktan farksız. Ben yarınları bugünden tanırım. O yüzden umutlarım tek tek azalıyor sanırım. Artık masallardan uzak duran çocuklardır arkadaşım. Apar topar hazırlanmış bagajım. Nefes nefese yoldayım. Bir elimde yumruk, diğer elimde tokat. Katılışıyorum kırılganlığıma inat. Yanlışlar pahalıya patlar. Böyle çıkılır hatadan katlar. Kızlar! Kan yağıyor, ben yarınları bugünden tanırım o yüzden. Haydi Diyarbakırlı kızlar. Güvendim ağzıma kan. Yarınları bugünden o yüzden. Katılın baylar bu yüzden. Oo, oo, oo. Aşınıyor insan kaya gibi, dalgası hüzünse, düşer yaprak kendiliğinden, mevsim hazansa. Yardım etmek isterdim hayatıma, lakin anla, tamamla. Öyle kalabalık ki içimde de yalnız kaldı dışım. Garip kaplumbağanın evini yıktılar bir hışım. Yazın biteli epey oldu gelen gitmeyen kışım. Alıştım, zaman geçti yatıştım. Bir elimde yumruk, diğer elimde tokat. Katılışıyorum kırılganlığıma inat. Yanlışlar pahalıya patlar. Nakaratı biliyorsa okusun kızlar. Güvendiğim dağlara kar. Kan yağıyor, ben yarınları bugünden tanırım o yüzden. Haydi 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 kızlar. Güvendim. Kan yağıyor, ben yarınları bugünden tanırım o yüzden. Katılın baylar. Bu yüzden sessiz, bu yüzden yalnız, bu yüzden sessiz. Peace.